Şimdi müellifimiz güzel kardeşlerim, konumuzla ilgili olarak bir hadisi şerif zikredecek. Şifa-i Şerif'in üslubundan biliyorsunuz, alışkınsınız. Müellifimiz hadisleri senediyle zikreder genellikle. Bunu da her yerde yapmaz bereket, bazı yerlerde yapıyor. Şimdi bize okuyacağımız hadisi şerifi senediyle zikrediyor. Senet ne demek? Bir hadisi kitabını alan müellifin o hadisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme varıncaya kadar kim kimden rivayet etti? Yani ben filan hocamdan bu hadisi aldım, o falan hocasından aldı, o hoca falan hocasından derken böyle Efendimiz'e kadar varan bir silsile, senet silsilesi zikrediliyor. Ben o kısmı süratle okuyacağım. Okumasanız diyeceksiniz ama Şifa-i Şerif'in her kısmı şifadır. Okuyalım biz de onu. Kulaklarımızda o şifa ile dolsun. Ehberena el-Kadı Ebu Abdillahi Muhammed ibn Abdurrahman ve gayru vahidin anil Kadı Ebu'l Velid el-Baci icazeten ve min aslihi nekaltu. Kâle haddesena Ebu Zerrin el-Hafız, haddesena Ebu Muhammed el-Hamevi, haddesena İbrahim ibn Huzeym eşşaşi, haddesena, tabi haddesenalardan önce bir kâle deriz. Kâle haddesena Abd ibn Humeyd, kâle haddesena Haşim ibnül Kasım, an Ebi Cafer'in, anir Rabi bin Enes. Tabi'in ravilerinden Rebi bin Enes şöyle diyor. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme izâ sallâ kâme alâ riclin ve rafa'al uhra. Bu tabi'in alimi diyor ki Resul-i Ekrem namaz kılarken, kıyamda, ayakta dururken vücudunun ağırlığını bir ayağına verir, ötekini kaldırırdı. Feenzelallahu Teala Taha, yani ta'il arda ya Muhammed. Bunun üzerine Allah Teala Taha suresini indirdi. Taha derken ey Muhammed ayağını yere bas, ağırlığını yere ver dedi. Ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka illa tezkireten limen yakşa tenzilen mimmen halakal arda ves semavatil ula.
Biz, ey Muhammed, biz bu Kur'an'ı sana güçlük çekesin diye indirmedik. Onu Allah'tan korkan kimselere bir öğüt olsun diye indirdik. Müminler o Kur'an'dan öğüt alsın diye indirdik. O Kur'an yeri ve yüce gökleri yaratan tarafından parça parça indirilmiştir buyuruluyor. Evet sevgili kardeşlerim, bu hadis-i şerifte de gördüğümüz gibi Allah Teala Hazretleri Peygamber Efendimiz'e çok ibadet etmesi sebebiyle kendini yorma bu kadar, kendine bu kadar eziyet etme ey Habibim diye ikazda bulundu. Ve la khafâe bimâ fî hâzâ kullihi minel ikram ve husnil muamele. Yukarıdan beri zikrettiğimiz ayeti kerimelerde ve hadisi şeriflerde Allah Teala'nın Server-i Kainat Efendimiz'e verdiği değeri görüyoruz ve güzel muameleyi açıkça görüyoruz.